Japonya'nın güneyi, Filipinlerin hemen üzerinde, Çin'in ise yanında bulunan küçük bir ada ülkesi Tayvan. Tüm dünyaya sattığı yüksek teknolojili mallar, ekonomisindeki yükseliş ve coğrafi konumunun önemi ülkenin değerini yükselten etmenler. yirmi üç milyonluk nüfusa sahip ülke, yüksek sanayileşme, kentleşme ve eğitim düzeyiyle dünyanın en gelişmiş bölgelerinden biri. Fakat bugün bir problem var. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çanları çalarken Çin ile Tayvan arasında yaşanan gerilim de dünyada paniğe sebep oluyor. İyi de neler oluyor? Gelin detaylandıralım. Çin anakarası ile Tayvan arasındaki bölünme İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Çin'de çıkan iç savaştan bu yana devam ediyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kendi topraklarının parçası olduğunu savunan Tayvan, bin dokuz yüz kırk dokuzdan bu yana fiili bağımsızlığa sahip. İç savaşın ardından Tayvan'da yönetim kuran Milliyetçi Parti, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından kurulan Birleşmiş Milletler'de Çin Cumhuriyeti adıyla tüm Çin'i temsil etmeye başladı. Yani Çin Halk Cumhuriyeti ve Çin Cumhuriyeti adında iki farklı hükümet vardı. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar geçen sürede Birleşmiş Milletler'de hangi hükümetin Çin'i temsil etmesi gerektiği tartışmalı bir konuydu. Çin Cumhuriyeti yani Tayvan, NATO ülkelerinin büyük bölümü tarafından Çin'in meşru temsilcisi olarak kabul edilmeyi sürdürdü. Varşova Paktı ülkeleri, bağlantısız ülkeler ve İngiltere, Hollanda gibi bazı batılı ülkeler Çin anakarasını kontrol eden Halk Cumhuriyeti'ni Çin'in meşru temsilcisi olarak tanımayı seçti. Baktığımızda bölgenin kendi anayasası, demokratik yollarla seçilen vekilleri ve yaklaşık üç yüz bin askeri bulunan bir ordusu var. Ancak Tayvan'ı resmen tanıyan ülke sayısı on beş kadar. Türkiye ise Tayvan'ı tanıyan ülkeler arasında değil. Bugün bağımsız bir ülkenin tüm karakteristik özelliklerine sahip olsa ve Çin'den çok farklı bir siyasi sistemde yönetilse de Tayvan'ın resmi statüsünün ne olduğu net olarak belli değil. Bu kısımların oldukça kafa karıştırıcı olduğunun farkındayım. Keza herkes için öyle olacak ki o dönem iki Çin dönemi olarak adlandırılmıştı. İlerleyen dönemde Çin Halk Cumhuriyeti ve onu muhatap kabul eden ülkeler tek Çin politikasını benimserken Tayvan'ın Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütlerdeki konumu belirsiz hale geldi. Çin Halk Cumhuriyeti, Boğaz ve çevresindeki askeri varlığının yanı sıra Tayvan'ın dünya ülkeleriyle müstakil diplomatik ilişkiler kurmasına, Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıktı. Hatta öyle ki Çin bugün kendisini tanıyan ülkelerin Tayvan ile diplomatik ilişkilerini kesmesini şart koşuyor. Çin, Tayvan'ı ülkesinin bir eyaleti olarak görürken Tayvan hükümeti bunu bir tehdit olarak algılıyor. Amerika ve Japonya ise Çin'in bölgede etkin güç olmasını istemediğinden bu konudaki Çin karşıtı politikalarına devam ediyor. Peki A B D'nin Tayvan'ı korumasının daha fazla sebebi var mı? Önce şunu bilmek lazım. bin dokuz yüz elli üçte A B D Devlet Başkanı Eisenhower seçilmişti. Ulusal Güvenlik Konseyi'nin kararı A B D'nin Tayvan'ı koruyacağı yönünde olunca elli dörtte Çin'in Tayvan'ın adalarına gerçekleştirdiği saldırılara A B D karşılık verdi.
Çünkü verilen bir söz vardı. A B D hem komünist rejimin Asya bölgesindeki yayılmacılığının azalmasını istiyor hem de coğrafi olarak büyük önemdeki Tayvan'ı Çin'e kaptırmak istemiyordu. Bu nedenle Amerika Tayvan için adeta bir koruma kalkanı hazırladı. Buna en büyük örnek Kore Savaşı'nın başlangıcından beri Tayvan'ın Amerikan donanmasına ait yedinci filo ile korunması ve ülkenin askeri desteğinin yoğun ölçüde A B D tarafından karşılanması verilebilir. Çin'in savunma sanayisine yaptığı yatırımın günden güne arttığını düşünürsek aslında A B D bu konuda kendi adına doğru bir strateji izliyor. Öyle ki A B D son birkaç yılda adaya on sekiz milyar doların üzerinde silah sattı. Ayrıca Başkan Joe Biden, Çin saldırırsa A B D'nin Tayvan'ı savunmaya geleceğini söyledi. Diğer taraftan Pekin, Tayvan'ın Çin ile yeniden birleşmesini sürdürmek için güç kullanabileceğini reddetmedi. Ocak iki bin on dokuzda yaptığı önemli bir konuşmada Çin Devlet Başkanı yeniden birleşme çağrısında bulundu ve güç kullanımından vazgeçme sözü vermiyoruz dedi. Ayrıca yeniden birleşmenin ülkenin iki bin kırk dokuza kadar dünyadaki büyük güç statüsünü geri kazanmaya yönelik Çin rüyasının gerçekleşmesi için gerekli olduğunu vurguladı. Çin giderek artan bir şekilde askerlerini, bombardıman ve gözetleme uçaklarını Tayvan yakınlarına gönderirken aynı zamanda bir güç gösterisi olarak Tayvan Boğazı'ndan savaş gemilerini geçiriyor. Tüm bunlara karşılık Tayvan da savaşa hazırlanıyor. Ülke genelinde alarm tatbikatları, sivillerin sığınacağı yerler, toplanma alanları, silah depoları ve dahası belirleniyor. Çin'de de durumlar karmaşık. Bakınız bu görüntülerde Çin ordusu H Q yirmi iki SAM hava savunma sistemleri Fujian eyaletine sevk ediliyor. Tayvan'a karşı olan agresif tavırı anlamak için Çin ordusu Doğu Komutanlığı'nın şu açıklamalarını dinlemek lazım. İstilaya kalkışan tüm düşmanları gömün ve ittifak zaferi savaşına doğru ilerleyin. Her zaman savaşmaya hazırız. Kısaca Tayvan ve Çin arasında şu an durumlar gerçekten çok gergin. Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkma ihtimali aslında buradan kaynaklanıyor. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.